Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü oyunumuz arkadaşlar Western Gun Shop simülasyonu. Silah dükkanında arkadaşlar silahları satabileceğimiz bir oyun. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet, öbür videolarıma da arkadaşlar bakmak isterseniz de üst kısımda kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrardan. Evet. Karanlık bir günde arkadaşlar şuraya geliyoruz. Buradan 1200 dolarımız var maşallah. Depolama kısmımız var. Silah sergi vitrini, özelleştirme, hızlandırıcı, koruma silahşör, yükseltme kısmımız var. Ha, aldık mı la? Pekala. Oyun bu arada eski bir oyuna benziyor. Hani 2020 yılında bu tarz oyunlar olmasın ya. Biraz daha geliştirilsin ya. Para kazanmak babıyla şey yapıyorlar. Anlayabiliyorum onları da. Ama oyunun atmosferi güzel. Tam böyle vahşi batı tarzında yapmışlar. Evet, şunu da koyduk mu? Tamamdır. İşlemimiz. Bunu da attık hocam. Fiyatlarını da şuradan belirleyelim. 45, 15 lira kar yapıyoruz. 50 yapsak ne olacak? Deneme amaçlı yapıyorum. 20, bakalım. Hocam buyurun buyurun. Buyurun kardeşim buyurun. Oo. Gel baba gel.
Alo.
Ha kurban.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim canım benim, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de geldim.
Hoş geldin.
Alabildim. Ne oynuyorsun?
Çok iyi. Devam edelim.
Oyunun sesi geliyor mu şu an?
Evet geliyor. Hoş geldin girl. Ne yaptın la? Orada değil, orada değil. Burası, burası. Gel. Gel buraya gel.
Diğer oyunu oynadın mı? İstiyorsan bundan sonra şey oynarız.
Take it easy, partner.
Alalım. Kaptan yok.
İşte sende telefon numarası yok mu onun?
Ha, arıyorum da açmıyor.
Ha.
Appreciate it, mister.
Devam edelim, devam edelim.
Raised Research. Tamam.
Devam edelim efendim, buyurun.
Take it easy, mister.
Evet, silahlarımız iyi var ya, güzel. Bunu şöyle koyalım.
Yayın 4 saat olmuş.
Evet, oldu.
İyi dayanmışsın ha.
Oğlum ben 24 saat de yaparım. Sıkıntı yok.
Valla senden beklenir o performans.
Ver bakalım Arap bacı.
Arap bacı. <laughs>
Hadi. Hello guys. Sanırım gün bit yok. Ha, geldi müşteri. Hoş geldin, hoş geldin. Ne yapıyorsun la? Kaptan, ne yapıyorsun la kaptan? Mahmut ne yapıyorsun la? Anam baban nasıl? Ora değil la, öküz müsün oğlum? Bura bura bura. Öküz müsün oğlum? Önünde Allah Allah cephaneliği toplamışsın. Nereye gidiyorsun oğlum? Savaşa mı gidiyor? Bu kadar şey ne la? Silah ne la? Allah Allah Allah.
Çanakkale'ye gidiyor savunmaya.
Değişik değişik insanlar var ya. Bıktık ya. Götünü döngüle. Git lan.
Bir bitmedi.
Much obliged, mister.
Vermiyorum la para mara.
Ha, para üstü <laughs> vermeyince ne olacak?
Pleasure doing business with you.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyorum. Yok. İlla 50 vereceğim yani. Bak fazlasını alıyor.
Ha.
Fazlasını alıyor, gerisini almıyor. İbniye bak ya. İçerim ha. İçerim ya. Ne yok yok. Ürün yok. Ürün kalmadı elimizde. Taze bitti kardeş. Elimizde bitti bu kadar. Oyunda bu kadar bitti işte. Allah Allah.
Depolamamız var. Özelleştirme, hızlandırıcılar, yükseltme var. Bu kadar. Başka bir şey yok. Müşteri kasada bekliyor. Tamam. Ya oğlum o ne la? Korktum la senden.
<laughs>
Harbi diyorum, maskeyi takmış.
Dükkana bombalamasın da.
Howdy, mister. Thanks, mister.
Bir K yaptık. Aa, nice. Güzel. İkinci seviyede açılacakmış. Şimdi küçük varil standı bunlara hiç gerekmiyor yani. Ben ürün alacağım. Aldığımız ürün zaten silah anasını satayım bitiriyor.
Bu oyun da güzelmiş ya.
Yani.
Fena değil yani.
Ya ürün yok değil, ürün var. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Oğlum o klavyeyi var ya, başlattıracaksın ha.
Ha bir dakika.
Klavyeyi alıp götüne mi sokacaksın? Ne yapacaksın oğlum, Allah Allah. Düzgün şey yapmıyorsun ya şunu.
Konuşurken şey yapacağım işte. Konuşurken mikrofon açma kapama düğmesi var. Konuşurken onu açacağım. Konuşmuyorken kapatacağım.
Heh. Ne yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor?
Hello, mister.
Allah aynı ya. Boş ama bence.
Ticarete atılacaksın değil mi sen?
<laughs>
La yok oğlum, ürün mürün yok ya. Allah Allah. Bitirdiniz ürünleri. Bıktık ya. Vallahi bıktık, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ondan sonra ya.
Bir bitmediler ya.
Kardeş ürünüm burada. Aldığım malzeme abi bak, oyunun şeyine bak, mantığına bak ya. Şimdi oyun güzel tamam, hadi belli bir şeyden sonra sıkar. Her türlü mantığı harbi yani bitik ya.
Mantığı kötü.
Hani ben anlamadım yani. Şimdi bak 30 yani 270 dolara silah alıyorum. 30'a satıyorum. Örnek veriyorum. Ya birader bunda bir güzellik yapmalar lazım bu oyuna hani. Yoksa satmaz bu oyun.
Paralı mı bir de bu?
Evet.
Bence ne bileyim ya. Parayı hak etmiyor bence.
Devam et.
Muştamız yok. Muştamız kalmadı.
Hello, mister.
Ha, ne yaptın ablacığım? Çok güzelsin ya. Bugün beraber geçirelim mi vaktimizi? Parkta markta otururuz. Eğleniriz. Olmaz mı?
Simit yeriz.
Hani simit poğaça yaparız.
Simit çay.
Sen bana bir şey anlatırsın, ben okey derim böyle. Hani tamam abi derim. Tamam abla derim. Yok. O kızdan da bir cacık çıkmadı yok ya. Allah ya. Abi evlenmek istiyorum ben ya. Evlenmek istiyorum ya. Abla. Bir gel bir istişare yapalım seninle ha. Ben evlenmek istiyorum ya.
Para ver ben.
Ay, 40 doları da alma ya. <laughs>
Much obliged.
40 doları da alma ya. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Kaşar. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim ya. Benim ağzımı da bozuyorlar ya. Bugün canım bugün canım kaşar çekti de o yüzden kaşar diyorum.
Ben de şey oynamaya başladım.
Ne yaptın?
Ben de bu aralar işte Mafya 2 yükledim, onu oynuyorum.
Hello, mister.
Mafya 2. Efsos arıyor ya.
Evet. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Hani başka göstereceğim bir şey kalmadı yani.
Oyundakiler bu kadar çünkü hani dahası yok ki.
Aleykümselam, hoş geldin dostum. Yani şimdi küçük vergi şeyi var. Sonra işte seviye 7'de bitiyor. Anladığımız kadarıyla özelleştirmelerimiz var, hızlandırıcımız var, yükseltmemiz var. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. İzleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yayınımıza da katılmak isterseniz adresimiz bellidir şu kısımda. Öbür videolarımıza da ya, öbür videolarımıza bakmak isterseniz şu kısımda bulabilirsiniz.
Link TR'den.
BayRock TV'de kalın. Hasta hasta yayın yapıyorum. Video çekiyorum. Canınızı yerim.